İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Gölbaşı'ndan seslenmekteyiz. Sayımlar Yapı Market firmasının konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Ayhan Sayımlar bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ayhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayhan Bey, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize siz de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ayhan Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben bin dokuz yüz, iki bin üç yılından beri Ankara'da, Ankaralıyım, Ankara'dayım.
Hı hı. Evet.
Bu sektörde iki bin üçten beri, iki bin dörtten beri varım.
Evet.
Ee, hizmeti, e, kaliteli hizmet, güzel, e,
Kaliteli ürünlerle güzel bir hizmet sunmak için de iki bin üç yılında açmış olduğunuz işletmenizde de kardeşinizle birlikte burada abi kardeş işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
kalite, evet. Evet.
Şimdi Ayhan Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Şimdi ürün yelpazesinde kaba inşaat malzemeleri, daha çok dış cephe, çatı malzemesi, e, yalıtım malzemesi, çatı kaplaması e, gibi kaba malzemelerde alçı, çimento, ayrıntıya girmek istersek demir gibi e, malzemeler bulundurmakta ve hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ayrıyeten de e, araç e, hizmetleri, nakliye, kepçe, forklift gibi.
Hı hı. Evet. Bu tür hizmetleri de yine burada gelen talepler doğrultusunda sunabiliyorsunuz.
Evet.
Ancak baktığımız zaman burada ağırlık olarak kaba inşaat malzemeleri üzerine, yani tuğladan piriketine, yalıtım malzemeleri olsun, burada çatı malzemeleri, kiremitlerine kadar A'dan Z'ye kaba inşaat malzemeleri olarak hizmet veriyorsunuz.
Çatı malzeme. Evet.
Efendim, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Ayhan Bey?
En başta müşteri memnuniyetini, memnuniyetini sağlamak için güler yüz, güler yüz ve kaliteli e, malzemeyi e, bulundurmak ve istendiği zaman müşteriye anında güvenilir bir vaziyette iletmek, ürünümüzü sunmaktır.
Evet. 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 Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeliler?
Şunu söyleyeyim, e, en başta güler yüz ve güvenilirlik.
Evet. Evet.
E, diğer tarafı e, ürünün kalitesi. Zaten güvenilir olmanın şeylerinden bir tanesi, güvenilirliğin sebeplerinden bir tanesi kaliteli ürün kullanmak ve müşteri, müşteri memnuniyeti için güler yüzlü olmak.
Evet. Evet. Evet, bölgedeki referanslarınız da bunlara bir etken diyebiliriz.
Evet.
Efendim, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun Ayhan Bey.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Gölbaşı'ndan ve sektörün en iyisi Sayımlar Yapı Market'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.